Ne gibi bir tavır takınacaklarını da göreceğiz. Fakat ben umutluyum. Şu anda Covid belası sebebiyle bazı ülkeler kapıyı şu anda açamıyor. Fakat bu kapılar böyle sürekli kapalı kalmaz. Çünkü biz de onlara göndereceğiz. Yani biz şimdi İspanya'ya niye turist göndermeyelim? Öbür tarafta şu anda Almanya ile kapılar açıldığı andan itibaren biz de aynı şekilde onlar gönderdiği biz de göndereceğiz. İngiltere ile kapılar açıldığı anda biz de göndereceğiz. Şu anda bir sıkıntı var ama yani Boris Johnson'la da yaptığımız görüşmede inşallah ben umutluyum ve oradan da kapıların açılacağına ihtimal veriyorum.
Siz Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek misiniz efendim?
Niye gitmeyeyim ya?
Ya önümüzdeki süreç içerisinde bir programınız var mı bu konuda?
Şimdi önümüzde malum bir genel kurul var. Bu genel kurulla beraber bir de bizim New York'ta biliyorsunuz bir Türk evimiz şu anda bitmek üzere ve inşallah onun da açılışını yapacağız. Tam Birleşmiş Milletler'in karşısında ve bütün bunlarla beraber de biz zaten bu kucaklaşma sürecini aşmış ve açmış olacağız. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum. Buradan Azerbaycan'a yolculuk var. Nereden çıkıyoruz?
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan